Arabayı garaja alsın Sait.
Şunları da vazoya koyuver lütfen.
Peki. Mis gibi kokuyorlar. Ne kadar da çok.
Çok masraflı bir gün oldu, Nesrin'i sorma.
Saçın kestirince zekan fışkırmaya başladı bak.
Yenilmeyi de bilelim lütfen.
Bitti mi?
Evet, babam mat oldu.
Tamam, ver artık kocamı. Dinleneyim şurada biraz.
Pelin mesaj çekmiş. Çatladı onlarla buluşmadık diye.
Aa geldi aşıklar.
Hele şükür.
Ne oldu, canın mı sıkıldı?
Hoş geldiniz.
Gelin bakalım kaçaklar.
Merhaba.
Halan haklı, artık sizin yüzünüzü zor göreceğiz.
Ee, alışın yavaş yavaş.
Nasıl geçti gününüz?
Harikaydı baba. Behlül beni okuluna götürdü. Parti varmış okulda. Arkadaşlarından biri haber verdi, gittik.
Hmm.
Çok keyifliydi. Dans ettik durmadan. Nasıl eğlendik anlatamam.
Aa o ne?
Şahaneydi. Behlül çıldırdı, yine beni güllere boğdu.
Yardım edeyim.
Biz yemek yedik. Açsanız Nesin hazırlasın size.
Yok yok, biz yedik. Behlül beni bir mantıcıya götürdü. Nasıl hoş bir yer görsen. Öyle samimi, öyle sıcak ki. Şirin mi şirin. Abartısız bir yer ama bir mantısı var.
Nereden bulur böyle yerleri? Bir günde bizi götür bari.
Ve asıl haber şimdi geliyor. Evlilik tarihini kararlaştırdık. Haziran başında evleniyoruz.
Hadi hayırlısı.
Yaz gelini olacağım. Çocukluğumdan beri bunu isterdim biliyorsun. Diyoruz ki İstanbul'un gördüğü en büyük davet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.